Evet arkadaşlar, Cinza yapıştırdı yine levreyi. Evet, kalama yanıyor. Evet. Güzel bir yakın kiloya yakın. sekiz yüz gram, dokuz yüz gram falan. Evet. Evet, işte bu. Evet arkadaşlar. Balığımız boşlayalım. Tamam. Şimdi gösteriyorum hemen. Çok güzel bir kiloya yakın bir tane levrek. Evet. Evet arkadaşlar. İşte şöyle bir levreğimiz kiloya yakın sekiz yüz dokuz yüz gram cinza farkıyla. Herkese rastgele. Ee, bu arada İşimiz Gücümüz Balık YouTube kanalımız. Abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim herkese. Rastgele, bay bay.